Herkese selam. Nasıl giriş yapıldığını bile unuttuğum YouTube videolarına devam ediyoruz. Ee, uzun zaman oldu, yine aynı <laughs> giriş yapıyorum uzun zaman oldu diye. Bugün e, farklı bir şey yapacağız. Farklı bir şey inceleyeceğiz. Aslında daha önce de kitap inceleme videoları koymuştuk ama e, bu sefer ChatGPT'yi kullanarak kitaptaki anlatılanları böyle çizerek görelim istedim. E, bugün inceleyeceğimiz kitap aslında Reşad Ekrem Koçu'nun Tarihimizde Garip Vakalar adlı kitabı. Bence bayağı güzel bir kitap ki Reşad Ekrem Koçu'nun kitapları okuması gerçekten kolay ve eğlenceli diyebilirim. Osmanlı padişahlarına vesaire anlattığı kitap da var. Belki onun için de ileride bir video çekebiliriz. Tarihimizde Garip Vakalarda Osmanlı döneminde aslında yaşanmış, doğruluğu tartışılabilecek belki de birçok vaka var ve Reşad Ekrem Koçu da bunları yazmış. Belki abartarak yazmıştı diyebiliriz ama eğlenceli veya bazıları da aslında şiddet içerikli diyebiliriz. Vakalar var. Dilerseniz başlayalım. İlk vakamız maymunların idamı başlığı altında. Eskiden e, gemicilik zamanında gemilerin direğinde bunun için eğitilmiş bazı maymunlar var ki bu maymunlar gözlem yapıyorlar. İleride bir tehlike varsa bağırıyorlar, haber veriyorlar işte korsanlara, gemicilere diyelim. E, hepsini okumuyorum ama siz okumak isterseniz durdurup okuyabilirsiniz ki kitapta zaten direkt e, doğrudan aldığım bir alıntı burası. E, bu maymunlar için zamanında bir hoca var, Abdülkerim Efendi diye. E, Abdülkerim Efendi padişah üzerinde etkisi yüksek olan padişahın tuttuğu bir hoca diyelim. Bir gün bir vaazında e, maymunlar fuhşa, yani fuhuşa alet olur diye bir e, bent okuyor bir kitaptan. Sonra da tabii ortalık e, yangın yerine dönüyor diyeyim. Çok böyle e, şiddetli tepkiler oluyor. Hoca da arkasında bir sürü adam toplayıp bu e, Sokullu Mehmet Paşa Camii'ne, yani Azat, Kap Azat Kapısı Camii olarak da geçiyormuş. E, maymuncu dükkanlarının olduğu yere baskına gidiyorlar. Maymuncu dükkanlarını basıyorlar. Ne kadar maymun varsa toplatıp hayvanları bir anda ağaca asıp idam ettiriyorlar. Hocaya da bundan sonra Maymun Keş lakabını takmışlar. Ben işte bunları okurken aklıma şey geldi. Çok popüler zaten yapay zeka biliyorsun. Nasıl görünürdü acaba dedim bu sahneler. Onları ChatGPT'ye sordum benim için çizer misin diye. O da şöyle çizimler yaptı. Bu ilki zaten maymunların yaptığı gözcülüğü tasvir eden bir çizim. Ee, şu an işte geminin direğinde görüyorsunuz. Maymun bir bağırarak belki de haber veriyor şu an başka bir geminin olduğunu. Bu da idamlar aslında, burada görüyorsunuz e, arkada maymunları. ChatGPT'nin tabii ki şiddetle alakalı böyle ölüm vesaire gibi konularda zaten bir limiti var. O yüzden burada çok da kesin, nasıl diyeyim, şiddet dolu bir çizim yapmamış. Burada hocanın işte adamlarını toplayıp şu maymunları bir şekilde ağaca astığını görebiliyoruz.
Diğeri, <laughs> dediğim gibi birazcık şiddet dolu olabilir. Bazıları komik de olabilir ama bazıları şiddet dolu gerçekten. Başıyla oynanan vezir. Üçüncü Mehmet devrinin işte bir veziri Doğancı Kara Mehmet Paşa. Ee, aslında bir kubbe veziri, bir bakan diyebiliriz. Bir paşa ile aslında arası bozuluyor. Sadrazam Bosnalı İbrahim Paşa ile. Sadrazam İbrahim Paşa da işte askeri gaza getiriyor gibisinden. Sonrasında e, askerler işte padişahtan diyor ki bize Kara Mehmet Paşa'yı ver. Ki biliyorsunuz bir yerden sonra artık askerin çok güçlendiği ve istediği paşayı alıp azlettirebildiği bir dönemlerde. Ee, padişah da ızdırap içinde Mehmet Paşa'yı feda ediyor. Bu paşayı alıp askerler başını kesiyorlar. Ee, daha sonrasında da bu kesik başlı Yeniçeriler aslında ve sipahiler, askerler diyelim. Sarayın avlularından, sarayın civarına, at meydanına kadar top gibi ayaklarında vura vura sektire sektire diyeyim. Artık o zaman sektirme var mıydı? Futbol yok gerçi ama e, yine de ayakla tekmeleye tekmeleye diyeyim. Yuvarlaya yuvarlaya götürüyorlar. Sonrasında da bu kahyası, paşanın kahyası dört yüz altına bu kafasını alıyor paşanın ve normal gömüldüğü yere vücudunu geri kalanıyla birlikte gömmesini sağlıyor. Dediğim gibi bunlar ne kadar doğrudur? Yani büyük ihtimalle bu yaşananlar doğrudur ama işte ayaklarıyla vura vura götürmesi vesaire belki de birazcık abartı olabilir. Ee, bunu da çizmesini istediğimizde aslında dediğim gibi birazcık kurallar olduğu için ChatGPT'nin her şeyi tam anlamıyla çizmiyor ki burada bunları kara kalem çizmesinin sebebi de birazcık o renk vesaire yok, kanı vesaire görmemek için. Burada da işte yeni askerleri görüyoruz. Ee, Yeniçeri demeyeyim asker diyeyim çünkü çizimler birazcık yanlış gözüküyor şu an. Ee, kafası işte yerde paşanın, bunu tekmeleye tekmeleye başında başıyla oynanan vezir diye de başlık atmış Reşad Ekrem Koçu. Bu birazcık <laughs> ne, diye, ne diyeceğimi çok kestiremediğim bir olay. Çünkü çok absürtlük dolu yani. Sultan İbrahim ki biliyorsunuz Deli İbrahim diye de geçiyor. Hani akli melekeleri çok yüksek olmayan bir padişah. Onun son sadrazamı İstanbul'u Ahmet Paşa, bir devlet adamı. Yine az önceki vaka gibi. İşte Kösem Sultan'ın etkisinin olduğu bir dönem biliyorsunuz. Ee, Sadrazam idam ediliyor. Padişah da zaten sonra tahttan indiriliyor ki o da sonra boğdurtuluyor. Ee, Ahmet Paşa şişman biri. Şişman biriymiş yani yağlı diyelim ki bu çok önemli, yağlı olması birazdan anlayacağız. Ee, idamdan sonra cesedini komple soyuyorlar. Ee, işte ata koyuyorlar. Attan at meydanına götürüyorlar, bırakıyorlar. Burada Yeniçeriler, yine Yeniçerilerin aktif olduğu bir vaka daha. Ee, bunu bir fırsata çevirip diyorlar ki insan yağı ağrıları gidermek için, sızıları gidermek için bir fırsattır, bir devadır diyorlar. Ahmet Paşa'nın etlerini, şişman olduğu için yağlarını diyeyim, lokma lokma doğruyorlar. beş akçeye, on akçeye, yani bir altın karşılığında satıyorlar. Bu son kısmını okuyayım. Büyük şehirde de bu kadar korkunç, tüyler ürpertici devayı satın alarak kollarına, bacaklarına sürüp bağlayabilecek o kadar çok katı yürekli insan çıkmıştı ki paşanın iri yapılı vücudu hemen bir iskelet halinde kalmıştı. Ölümünden ve naaşının bu feci akıbetinden sonra kendisine bin parça yani hezarpare lakabı verilmişti. Burada da yine tabii ki paşanın paramparça olduğu bir çizimi görmüyoruz ama gördüğünüz gibi bir işte orada asker demeyeyim yine belki genel e, o zamanın bir kişisi hoca, şey, paşanın parçalarını almış elinde gezdiriyor, satıyorlar gibi. E, bu çok aslında acı verici ve birazcık absürt bir olay. İşte dediğim gibi bu olayların ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyoruz ama belki de gerçekten paramparça ettikleri doğrudur. Ama satıp da milletin alıp vücuduna sürdüğünün tartışılması normal. Bir diğeri, bu birazcık yine komik diyeyim, ee, sonunda ölüm olsa da Aygır İmam lakaplı bir hikaye. Yine Reşad Ekrem Koçu'da. Tarihimizde kayıtlı en müthiş oburlardan biri münevver ve inkılapçı üçüncü Selim'in düşmanlarının Aygır İmam lakabıyla meşhur Derviş Efendi isimli bir softadır. Ee, burada bu adam, yani bu hoca bir seferinde iki okka pastırmanın üzerine kırk yumurta kırdırarak bir lenger pastırmalı yumurta yemiş. Fakat koca lengeri sıyırdıktan sonra dili şişmiş ve dili ağzına sığmayarak ölmüştü. Yani bu ne kadar <laughs> doğrudur bilmiyorum ama bunun görsellerini de çizelim de fark ettiyseniz renkli çizime geçtik artık. ChatGPT bile yani burada beş tane yumurta kırmış. kırk tane yumurtayı kırıp da iki okka pastırmayı nasıl yemiştir bilmiyorum ki yiyememiş zaten. Burada çatalın da bu arada kullanımını sorgulamak lazım. Tam o zamanlar galiba ortaya çıkıyor çatal da. ChatGPT yine çatalla çizmiş. Tarihe ne kadar uygun bilmiyorum. Ama ilk fotoğraf özellikle ilk görsel çok daha şey aygır imam için. Dediğim gibi yine bunun doğruluğunu tabii tartışmak lazım. Hicri bin yirmi sekizde Yağan Taş Güllesi diye öteki başlıklı bir hikayemiz var. İşte bin altı yüz on sekizli yıllarda Budin valisinde Mehmet Paşa bir mektup gönderiyor ve diyor ki Macaristan'da daire şeklinde siyah bir bulut belirip bu buluttan kan gibi kırmızı bir yağmur yağdı ve her biri üç dört kantar ağırlığında kara taş gülleler düştüğü yazılıydı diyor bu mektupta. Bunu da çizmesini istediğimizde böyle bir görsel çizdi. Bunu aslında araştırmak lazım hakikaten. Yani e, bir dolu mu yağdı, tozlu mu yağdı, hani mutlaka bir açıklaması vardır ya da bu mektubun tabii gerçekliğini sorgulamak lazım. Burada da ben ChatGPT'ye çizdirirken büyük ihtimalle pastırma aklımda kaldı. Şurada sanki pastırmalar da çizmiş. <laughs> Hikayeler bağ- bağlı zannetti büyük ihtimalle.
Ee, diğeri Avcı Mehmet ve Keçi Bacaklı Çocuk. Dördüncü Avcı Mehmet, Sultan Mehmet bir Trakya'da bir çocuğu görüyor ve çocuğun sol bacağı, bacağı diyelim çünkü ChatGPT sanki sağ bacağını çizmişti. Ayak bileğinden diz kapağına kadar keçi gibi kıllıymış ve padişah da bu çocuğa yüz altın hediye etmiş. Yani ne kadar doğrudur yine bilmiyorum ama komik bir vaka ki böyle bir hastalık da varmış sanırım. Hani ekstra aşırı kıllanma hastalığı gibi. Burada da işte Sultan Mehmet'in keçi, şurada görüyorsunuz, keçi e, kıllı bacaklı çocuğa altın verdiğini görüyoruz. Semiz Ali Paşa ve şişmanlık rekoru. Bu büyük ihtimalle doğru. Ee, zaten Kanuni Sultan Süleyman döneminde bir paşa olduğu için nispeten kaynağı bol. Yani teyit ettirilebilir. Ee, Kanuni Sultan Süleyman'ın sadrazamlarından Semiz Ali Paşa Vezir-i Azam oluyor kısa bir süre, üç yıl gibi bir süre sanırım. Orada bu paşayı taşıyabilecek ancak iki at bulunabiliyormuş. Burada ChatGPT şunu şöyle çizdi. Semiz Ali Paşa iki ata birden, birden biniyormuş gibi ama bu şu anlamada geliyor bence. Ee, yani burada anlamak lazım. İki tane at var ayrı ayrı. Ve onlar sadece paşayı tek başına taşıyabiliyor. Veya gerçekten bu görselde olduğu gibi paşa iki ata birden biniyor. Ee, şimdilik bu kadardı aslında bu arada. <laughs> Video biterken birazcık garip bitirdim ama. Ee, daha fazla hikaye var. Ee, Tarihimizde Garip Vakalar adlı kitaba erişebilirsiniz. Sanırım bir taratılmış kopyası da var. Hani çok tasvip etmesem de ki e, satılıyor diye de biliyorum aynı zamanda kitapçılarda. Yeni baskıları da var bildiğim kadarıyla. Bu kitapta çok fazla hikaye var aslında. Burada paylaşmadım. Burada beş altı tane hikaye paylaştık ama orada çok fazla hikaye var. E, bazıları eğlenceli, bazıları birazcık e, şiddet dolu, korkunç diyebilirim. Ama dediğim gibi Reşad Ekrem Koçu'yu okumak eğlenceli. Genel olarak okuması kolay. Ee, izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine her zamanki gibi daha aktif olacağım ümidiyle videoyu kapatıyorum. Ama e, bunun gibi videolar güzel olabilir diye düşünüyorum. O yüzden birazcık buna yöneleceğim umuyorum ki. Onun dışında etimoloji videolarıyla veya o sayfalar serisiyle de umarım devam edebiliriz tekrar. Onlar da çünkü araştırması eğlenceli vakit kaldıkça. Evet, tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda umuyorum ki yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.